Türkiye'nin askeri kapasitesinin daha da artması ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Türkiye ve Suudi Arabistan'a F-35 satışı planı İsrail'de askeri üstünlüğün kaybedileceği endişesini daha da artırmış durumda. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Türkiye ve Suudi Arabistan'a F-35 satışını engellemek için Washington'da gizli lobi faaliyetleri yürüttüğü iddia ediliyor.
İsrail Başbakanı Netanyahu Türkiye'yi tehlike olarak mı görüyor? El Monitor haber sitesi Netanyahu'nun Türkiye'nin askeri kapasitesinin daha da artmasından ciddi rahatsızlık duyduğunu ve Ankara'ya F-35 savaş uçaklarının verilmesini engellemek için Washington'da sessiz bir diplomasi yürüttüğünü iddia etti. İddiaya göre Netanyahu, ABD Başkanı Donald Trump'la doğrudan karşı karşıya gelmeden Washington'daki kritik isimlerle temasa geçti ve iddiaların merkezinde dikkat çekici bir buluşma vardı. 1 Aralık'ta Kudüs'te F-35'leri üreten Lockheed Martin'in üst düzey yöneticisiyle yapılan gizli toplantı. Masada ise tek soru, Türkiye ve Suudi Arabistan F-35 alırsa İsrail üstünlüğünü nasıl koruyacak? İsrail kaynaklarına göre Suudi Arabistan kontrol edilebilir bir risk. Çünkü Washington'ın verdiği garantiye göre Riyad'a satılacak F-35'lerde elektronik harp ve radar karıştırma sistemleri olmayacak. Ancak Türkiye için tablo çok daha farklı. İsrailli yetkililer Türkiye'yi kırmızı alarm olarak görüyor. İsrail diplomasi çevrelerinde Türkiye artık yalnızca bölgesel bir aktör olarak değil, askeri kapasitesi, operasyon tecrübesi ve siyasi etkisiyle Orta Doğu'daki dengeleri değiştirebilecek bir güç olarak görülüyor. Netanyahu'nun endişesinin merkezinde de tam olarak bu tablo yer alıyor. İddiaya göre Netanyahu'nun temas kurduğu isimler arasında Jared Kushner, Steve Witkoff, ABD'nin Birleşmiş Milletler Büyükelçisi Mike Waltz ve Cumhuriyetçi bağışçı Mary Madelson var. Bir diğer kritik temas noktası ise ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio. Türkiye'nin S-400 nedeniyle F-35 programından çıkarılmasında rol oynayan sürecin yakından takip edildiği ifade ediliyor. İsrail'i asıl endişelendiren gelişme ise Ankara cephesi. Trump'ın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la yaptığı son telefon görüşmelerini dönüştürücü olarak tanımlamasının İsrail'de alarmların çalmasına yol açtığı iddia ediliyor.